Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün mandal takma challenge yapacağım ve ilk mandal. Şimdi ise kafamda. Bunu alalım ondan sonra. Hop, bunu da taktım. Takıyorum yavaş yavaş. Ben artık mandal kafa olacağım. Şöyle bakalım. Şu mandalları kafama takmak uygun. Diğerlerini de yana takacağım. Çünkü bu yoksa acıtır yana takarsam. Saçımı. Hop. Mandal kafayım artık. Mandal kafayım. Hop. Bunu da taktım. Oo, süper oldum. Poz vermeye çalışacağım. Ah bak, biraz acıttı. Çok ayıp. Burada kaç tane mandal vardı? 58, evet 58 mandal takıyorum şu an. Şunu da şöyle yana. Hatta bunu da yana takalım. Ah, biraz acıttı cidden. Bu acıtır mı? Evet, bu çok acıtıyor. Taksam mı takmasam mı? Taktım. Ah, acıtıyor ya. Ah, acıtıyor. Geçmiyor. O zaman seni şuraya alalım. <laughs> Çok güzel oldu. Şu an arkamı merak ediyorum cidden. Nasıl oldu? Bak, canım yanmaya başladı. Özellikle de arka kısmı. Ya bu niye girmiyor? Ah, kafamı kıpırdatamıyorum. Şunu da takalım. Takıyorum. Olmadı. Şu arka kısımda bir yer buldum. Tamam, güzel oldu.
Ay nasıl oldum acaba? Güzel oldum mu? Ay küpe gibi oldu, sallanıyor. Şuraya da bir küpe koysam nasıl olur? Ya düşme. Koyacağım seni şuraya. Neyse oraya sığmıyor. Saçımda başka ne yer var burada? Çekiyor. Aa şurası yaktı ya. Acıyor şu an kafam. Düştü bir tane. Onu alayım hemen yerden. Tamam. Bak bak kafam kafam. O çok çekti. Aa. Güzel. Çok güzel oldum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Güzelleşiyorum gitgide. Güzelleşmenin en güzel yolu. Yok bu kafaya takma challenge. Dur şuralarıma da süs olsun diye takayım bir tane, hop. Tamam. Çünkü çok fazlalar. Kafama sığmadılar. Bu son. Ve bitti. Arkadaşlar şu an arkamı görmedim. Editlerken bakarım. Aa şurada boş yer kalmış. Bunu da buraya takayım. Tamam şimdi nasıl oldum acaba? Çok mu güzel oldu? Oh.
Tamam, şimdi ederken bakarım. Acıyor, dönemiyorum. Acıyor, acıyor. <laughs> Kafam acıyor. Arkadaşlar şu an Amerikalı rapçiler gibi oldum. Hani bazı Amerikan rapçiler olur ya. Saçı böyle rengarenk olur. Aynı onlar gibi oldum. Böyle saçını bir tuhaf yaparlar böyle. Kıvırırlar falan, havaya kaldırırlar. Saçlar uzun olur. Aynı onlara benzedim. Neyse arkadaşlar. Ah. Şunu çıkartalım ya. Bu videonun da böyle sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, böyle yaptım ya. Like atmayı ve ayrıca kanalıma abone değilseniz alt köşeden abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.